Eski Meclis Bakanı İsmail Kahraman, Ayasofya ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kahraman, A B D'den gelen heyetin Ayasofya'nın bin dokuz yüz otuz beş yılında kurulan iskeleyi söktürmemek için oyun içinde nasıl oyun kurduklarını anlattı.
Ben iskeleyi sökeceğiz diye talimat verdim. Bir hafta geçmedi, Amerika'dan üç kişilik bir heyet geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki paratoneri değiştirelim. Yıldırımlı. beş yüz bin dolar ayırıyoruz. Bizim o kadar paramız var. Biz onu değiştiririz. İstanbul surlarını onu verelim. Geldi bir hafta sonra ya da on beş gün sonra bir heyet daha geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki bakırları değiştirelim. beş milyon dolar size verelim. Bu işi ayıralım. Kubbeyi yenileyecekler. Bizim o paramız var. Bütçemiz müsait. Siz onu İstanbul surlarına verin. O da tarihi eserdir. Üçüncü bir heyet geldi. Ve o heyetteki bir kız, bu camianın çok büyük saygı duyduğu bir milliyetçi bir adamın kızı, şaşırdım. Onlarla beraber geldi. Bütün tamiratları yapmak üzere beş milyondan daha yukarı elimize geleni yapalım. Sırf iskele sökülmesin. bin dokuz yüz otuz beşte kurulmuş iskeleyi söktürmüyorlar. Tayyip Erdoğan olmasaydı açılamazdı, açamazlardı. Hatta açmazlardı.